Büyükada'da hikayesi olan deniz manzaralı, geniş arsalı, yüksek tavanlı, müstakil bir evim olsa diyorsanız o ev bu ev olabilir. Sevgili dostlar, ben Adalar Bölge Uzmanı Lerna Kapriyelyan. Bugün Büyükada Maden'in kıymetli sokağı Yılmaztürk Caddesi'ndeyiz. Vakti zamanında Kanzuk Pastillerinin sahibinin 5 kızı için birbirinin eşi 5 tane yaptırdığı müstakil evlerden birindeyiz. Dikkatli izleyicilerimiz mutlaka hatırlayacaktır. Evet, yakın tarihte hemen bir diğer yandakini de yine Dream Houses Luxury Real Estate olarak biz satışını yapmıştık. Portföyümüz ikinci derece tarihi eser. Dış cephesi 2 yıl önce yenilenmiş. İç kısım ise röleve projesine uygun olarak tadilattan geçmiş. İki kattan oluşan müstakil evimizde 5 yatak odası, bir salon bulunmakta. Tavan yüksekliğimiz ise 4 metre. Arsamız 800 metrekare. Üst katta alt kata göre deniz manzaramız çok daha keyifli. Yürüyerek vapur iskelesine 14-15 dakika mesafedeki evimizin tapusu, kat mülkiyeti tapulu. Sevgili dostlar, bu şahane ev benim olmalı diyorsanız aşağıya ekibimden Robin'in iletişim numarasını bırakıyorum. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın. Hoşça kalın.
Bring it up and down. Bring it up and down. Bring it up.